Sünnet olmadan Kur'an asla ve asla tatbik edilemez. Akimus salah'tir, namaz dosdoğru kıl, ikame ettir Kur'an. Ama sünnet olmadan namazı kılamazsınız. Beş vakit namaz, farzıyla, sünnetiyle, namazın kılış şekli, Allah'ın Resulü sallu kema ra'aytumuni usalli, ben nasıl namaz kılıyorsam öyle kılınız buyuruyor. Ondan sonra haccı emreder ama sünnetten Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nasıl hac yaptığı ve tarif olmadan hac emrini, Kur'an'ın hac emrini sünnet olmadan tatbik edemezsiniz. Orucu emreder ama sünnet olmadan orucu tatbik edemezsiniz. Zekatı emreder ama kesinlikle sünnet olmadan Kur'an'ın zekat emrini tatbik edemezsiniz. Bu ve benzeri o kadar çok şey